Yaptığım resimleri hediye etmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Anlatacağım anım hakkında en komik, en fazla beğeni alan yorum sahibine bu resim hediye gidecek arkadaşlar. İnternet henüz yeni. Ben de internet siteleri yapıyorum. Bir el ilanı bastırdım. Dükkan dükkan dağıtıyorum. Bir beyaz eşya mağazasının önünde televizyonun üzerine bırakacakken tam ilanı, kapının üzerinde bir hava perdesi varmış. İlanı televizyon üzerine bırakırken bu hava perdesi havalandırdı, uçtu gitti, el ilanı masanın üzerine kondu. Orada adamlar oturuyorlar. Ben de devam ettim. Jedi el ilanı dağıtıyormuş gibi oldu. Ümraniye'de yolun bitiminde bir dükkan var. İki tane kapısı var. Önce birinden girdim. İlanı bıraktım. Sonra diğer tarafa dolaştım. Oradan da girdim. Bir baktım masanın üzerinde benim az önce bıraktığım ilan var. Aynı dükkanmış. Bir ilan daha bıraktım. Çıktım dışarıya. Telefonlara da ben cevap veriyorum. Şirketteki her şeyi ben yapıyorum. O yıllarda dizüstü bilgisayar kimselerde yok. Benim de bir arkadaş bizim evde dizüstü bilgisayar çantasını bırakmış. Ben de görüşmelere giderken onu da yanıma alıyorum. Hani bir şeklim olsun, bir güzel gözükeyim diye. Görüşme sırasında müşteri diyor ki yaptığınız işleri biraz gösterin diyor bilgisayarınızdan. Ben de çanta boş, neyi göstereceğim? İçinde bir tane tanıtım C D'si var. Onu çıkartıyorum. Diyorum ki ya şunu sizin bilgisayara bir takabilir miyiz bir zahmet diyorum. Ama yenilikçi şeyler de yapıyorum. O yıllarda konum gönderme, haritalar falan icat olmadığından telefonlarla sürekli yol tarifleri yapılıyor. Ben de bir flash animasyon yapıyorum. O yol tarifini animasyonda arabayla böyle haritanın üzerinde giderken camiden üçüncü sokaktan sola dön falan gibi bir animasyon ekliyorum sitelere. Şimdiki konum göndermenin manueli gibi bir şey. Çoğunlukla nalburlara, işte cami mobilyaları satan bir yere bile internet sitesi yaptım açıkçası. Ama bir inovasyonum daha var. Hani şimdilerde Street View gibi sokaklarda fotoğraflar üzerinden geziniyoruz ya. Bunun benzerini şirketler, dükkanlar için yapıyorum. Onun çok basit bir halini yapıyorum. Bir şirketin içinde tripodla dört tarafın fotoğrafını çekerek ilerliyorum. Aynı şekilde internet sitesinin üzerinde biri fotoğraflara sağa sola ileri tıklayarak dükkanın içinde, şirketin içinde gezinmiş oluyor işte. London Kuaför diye bayağı böyle bilindik kuaförde bu işlemi gerçekleştiriyorum. Tripodu kurdum. Kadınlar işte kuafördeler. Saçlar yapılıyor. Ağda odasının önüne geldim. Dört tarafı çektim. Ama sitede boşluk oluşmasın diye kapıya da çevirdim. O sırada kapı bir açıldı. İçeride bir tane kadını ağda yapıyorlar. Kadın bir anda beni böyle kapının önünde profesyonel kamerayı görünce ciyak diye bağırdı. Kamerayı falan bırakıp dükkandan dışarıya fırladım. Peşimden koştular, dövecekler zannettim. Kadına durumu izah etmişler. O da gülmüş geçmiş yani. Kamera kayıtta değil diye göstermişler. Beni yakaladılar ya, dediler tamam kardeşim sıkıntı edecek bir durum yok. Biz anlattık durumu. Geriye döndüm. Çekim yapmaya devam ettim ama millet deli gibi güldüğü için sanki sürekli o kuaförde çok güleç bir hizmet veriliyormuş gibi oldu. Herkes gülüyordu çünkü. Bu resmi en komik yoruma hediye edeceğim arkadaşlar. Haydi kaydırın şimdi yukarı. Görüşürüz. Bay bay.